Haftalık yayınlanan video mesajında Başbakan Angela Merkel, Almanya'nın İsrail ile bin dokuz yüz altmış beş yılından beri diplomatik ilişkileri sürdürdüğünü ve o zamandan beri de ikili ilişkileri adım adım geliştirdiklerini belirtti.
Kabinetts hier in Berlin gemeinsam mit meinen Kolleginnen und
İsrail'in güvenliğinin önemli olduğunu ve bu konuda İsrail'in tarafında yer aldıklarını, bunu Hamas'ın füze saldırılarında açıkça ortaya koyduklarını dile getiren Merkel, İsrail'in vatandaşlarını korumasının sadece hakkı değil, aynı zamanda bir görevi olduğunu ifade etti.
fünfundsechzig gibt es diplomatische Beziehungen zwischen Deutschland und
Merkel, Almanya'nın birçok ülke gibi iki devletli çözümden yana olduğunu, bundan dolayı İsrail ile Filistinliler arasında barış görüşmelerinin hızlı bir şekilde yeniden başlaması gerektiğine inandıklarını vurguladı.
bilateralen Beziehungen Schritt für Schritt weiter.
Gelecek hafta İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Berlin'e geleceğine işaret eden Merkel, görüşmelerde ekonomi, bilim, karşılıklı gençlik değişim programı ve çevre konularının ön planda olacağını kaydetti.
Bei den Raketenangriffen der Hamas wieder deutlich gemacht. Israel hat nicht nur das Recht, sondern auch die Pflicht.